Geçmiş olsun. Bir imza atar mısın?
Kuzey. Kuzey. Eve gelmeyince tahmin ettim burada olduğunu. Aradım, nezarette dediler. Hadi gidelim, yat dinlen biraz. Baksana rengin bembeyaz olmuş.
Ya rahat bırak beni baba. Peşimden gelme artık.
Kuzey. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Bana bak. Ölmene izin vermeyeceğim. Anladın mı? Hadi. Hadi yürü.
Ya var ya. Ben bu yükü taşıyamıyorum artık. Ya baba ben bu acıyla yaşayamıyorum. Benim için.
Kuzey! Kuzey! Yardım edin!
Su getir hemen.
Kuzey! Kuzey! Kuzey oğlum! Kuzey. Al iç sudan biraz.
İstemez, iyiyim ben. Bir şey yok.
Allah Allah. Aç, susuz, uykusuz olacağı buydu tabii.
Revire götürelim.
Hastaneye götürün bunu, hastaneye.
Ya istemem, uzatmayın tamam.
Olur mu oğlum öyle şey, çocuk gibi direnme, git bir hastaneye hadi.
Bak sen bana ne yapacağımı söyleme.
Ya daha Ferhat'ı yakalayacaksın oğlum. Ferhat'ı yakalayamadan, enseleyemeden ölüp gideceksin buralarda. Alın götürün bunu bir hastaneye, başımıza kalacak burada. Hadi.
Tamam, tamam komiserim, tamam ben götürürüm. Tamam, hadi kalk. Hadi Kuzey.
Komiser, komiser. Sen bana sabır ver.
Yürü gidelim.
Belimde tutma, iyiyim ben.
Gidelim baksınlar, tansiyonun düştü herhalde.
Eve gider bir şeyler yerim, kendime gelirim.
Geç.